2024-2025 eğitim öğretim yılı Fen Bilimleri dersi 5. sınıf 2. dönem 1. yazılı soru örnekleri çözüm videomuza hoş geldiniz. Birinci soru. Fatma ve Zehra bir gölge oyunu oynuyorlar. Işık kaynağına eşit uzaklıkta durduklarında Fatma'nın gölge boyu 160 cm iken Zehra'nın gölge boyu 150 cm olarak ölçülüyor. Bu iki arkadaş noktasal ışık kaynağı önünde durarak duvarda oluşan gölge boylarının eşit olmasını istemektedirler. Buna göre Fatma ve Zehra noktasal ışık kaynağının önünde harflendirilen alanlardan hangisinde dururlarsa amaçlarına ulaşabilirler. Açıklayınız. Şimdi soruda verilenler kısmına bakarsak eğer, ışık kaynağına eşit uzaklıkta durduklarında Fatma'nın gölge boyu 160 cm iken Zehra'nın gölge boyunun 150 cm olduğu görülüyor. Işık kaynağına eşit uzaklıkta durduklarında duvarda oluşan gölge boylarını karşılaştırdığımızda Fatma ve Zehra'nın gerçek boyları arasındaki ilişkiye ulaşabiliriz. Bu verilenlerden yola çıkarak Fatma'nın Zehra'dan daha uzun boylu olduğu çıkarımını yapabiliriz. Bu nedenle gölge boylarının eşit olabilmesi için Zehra'nın ışık kaynağına daha yakın durması gerekir. Yani Zehra A noktasında duruyorsa Fatma'nın Ç noktasında olması gerekir. Ya da Zehra B noktasında duruyorsa Fatma D noktasında durduğunda Zehra'nın gölge boyu ile Fatma'nın gölge boyunun eşit olma ihtimalleri var. İkinci soru. Bir etkinlikte ayrı kaplarda bulunan farklı gazlar şekil 1'de verilmiştir. Daha sonra musluk açıldığında gazların son durumu ise şekil 2'de gösterilmiştir. Yalnızca bu etkinlikten hareketle gazlarla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangilerine ulaşılabileceğini işaretleyiniz. İşaretlemelerinizin gerekçesini altındaki boşluklara yazınız. Şekil 1'e baktığımızda iki ayrı kabın farklı gazlarla dolduğunu ve bir musluk ile aradan bir musluk ile ayrıldığını görüyoruz. Şekil 2'de ise musluk açılıp bu iki ayrı kap tek bir kap haline gelmiş ve bütün gazların tek bir kaba yayılmış olduğunu görmekteyiz. Şimdi aşağıda yazılan çıkarımlara tek tek baktığımızda birinci çıkarım belli bir hacmi yoktur. Şekle baktığımızda birinci kapta gazlar ayrı ayrı bulundukları kabın hacmine sahipken ikinci şekle baktığımızda bu sefer yine oluşan kabın hacmine, oluşan kabın bütün hacmini kapladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu çıkarım doğrudur. Çünkü musluk açıldığında farklı gaz taneciklerin kabın tamamına yayıldığı görülmektedir. İkinci çıkarım öteleme ve dönme hareketi yapabilir.
Aslında bu gazlar için doğru bir çıkarım olmakla beraber yalnızca verilen etkinlikten hareketle ulaşabileceğimiz bir çıkarım değil. Çünkü biz burada taneciklerin hareketlerini göremiyoruz. Üçüncü çıkarıma geldiğimizde işte sıkıştırılabilir olduklarını görüyoruz. Bu da gazlar için yine doğru bir özellik ama yaptığımız etkinlikte gazların sıkışma özelliğini göremiyoruz. Dördüncü çıkarımımız belli bir şekli yoktur. Evet, yaptığımız bu etkinlikle bu sonucu çıkartabiliriz. Çünkü birinci şekilde bulundukları kabın şeklini almışlar. İkinci şekle baktığımızda kabın şekli değişmesine rağmen yine bulundukları kabın şeklini almışlar. Dolayısıyla bu çıkarıma da ulaşabiliriz. Çünkü musluk açıldığında farklı gaz taneciklerinin kabın tamamına yayıldığını ve kabın şeklini aldığı görülmektedir. Son çıkarımımız ise tanecikler arası boşlukların en fazla olduğu madde halidir. Bu da yine gazlarla ilgili doğru bir özellik, doğru bir çıkarım olmasına rağmen yaptığımız etkinlikle buna ulaşamayız. Çünkü elimizdeki gaz maddelerini karşılaştırabileceğimiz maddenin başka bir hali bulunmamaktadır.